Biri bitmeden diğeri başladı. Alevler dört bir yandan yükseldi.
Evleri boşaltın!
Alevler binalara dayandı. Oteller de yerleşim yerleri de boşaltıldı.
Oteli boşaltın! Oteli boşalt! Oteli boşaltın!
13.15 sularıydı. Marmaris'te evlerin hemen yanı başından yükseldi alevler.
Boşalt, boşalt. Beyler boşaltın orayı ya.
Sadece 5 dakika içinde rüzgarın etkisiyle kilometrelerce alana yayıldı.
Allah'ım, Allah'ım.
Allah sen yardım et.
Söndürme çalışması başladı ama rüzgar ters yönden estikçe daha da zorlaştı.
Kaçın orada.
Siyah duman gökyüzünü kapladı, alevler her yeri yerleşim yerlerinin 100 metre yakınına kadar geldi.
İnsanlar evlerini boşaltmaya başladı.
Ya orada hep siteler, evler var tam dipte.
İçmelerden merkeze giden yol kapatıldı. Kaçış paniği böyle görüntülendi. İki otel ve çok sayıda ev boşaltıldı. Deniz keyfi yaparken alevleri fark eden tatilciler bavulunu toplayıp ilçeyi terk etmeye başladı.
Onlar da panikledi.
Alevlerin arasından bir kişi son anda kurtarıldı. Milli Savunma Bakanlığı İHA'larla alevleri takip ederken helikopterler saatlerce denizin üstünde mekik dokudu. Orada bu panik yaşanırken Bodrum ve Milas'tan geldi benzer görüntüler. Yangınlar otelleri tehdit etti.
Herkes seferber. Ufacık tekne bile, jet ski bile geldi. İki kişi aldı götürüyor.
Aydın Didim'de makilik alan tutuştu. Kocaeli, Adana, Kilis, Kütahya, Mersin ve Osmaniye'deki yangınlar da önüne çıkanı yok etti.
Kuvvetli bir rüzgar var ve yukarıdan kıvılcımlar düşüyor. Bu da ormanın hızla ilerlemesine, hızla yanmasına neden oluyor.
Vur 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 vur. Bütün evlerimiz yandı. Böyle dışarıda kaldık.
Büyük kısmı devam ediyor kabusun. Yangınları söndürmek için dört koldan canla başla mücadele sürüyor.